Merhaba arkadaşlar. Şu anda Burdur Salda Gölü'ne geldim. Meşhur Maldivler denilen Salda Gölü'ndeyiz. Burası Kemer'den sonra çıktığım lokasyonda sonra uğrayacağım yerdir. Burayla ilgili bayağı bir güzel bir paylaşımlar gördüm. Ben de buraya gelmişken burayı sizlerle paylaşıp güzel Maldivler benzetilen Salda Gölü'nü tanıtımını yapayım. Karavanımla gezdiğim Ege ve Akdeniz turundan sonra dönüş yolculuğuna başladım. Şu anda burası son durağım. Buradan sonra da zaten dönüş yolculuğuna başladım. Şöyle anlatayım burayla ilgili. Şimdi hemen karavanımı hemen şu arkada gördüğünüz yere çektim. Hemen şurada girişte Burdur Kaymakamlığı'nın aldığı bir 10 TL giriş ücreti var. Onu verdikten sonra aracınızı karşıya çekiyorsunuz. Ondan sonra şuradan yürüyerek bu bölgeye geliyorsunuz. Şöyle ben etrafı sizlere tanıtayım. Kumu çok güzel bir kumu var. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Kumu bayağı bir süper bir kumu var. Şurada yani çevrilmişler. Ben de haberlerde gördüm. Çamur banyosu diye giriyorlar ama sağlıklı için giriyorlar ama burayı jandarma yasakladı. Şimdi ben birazdan suya gireceğim. Girmeden önce bayağı da bir sıcak var. Şu anda sıcaklık 33 derece falan sıcaklık var. Birazdan suya ben de gireceğim. Yani kumu, suyu sodalı su diyorlar. Evet, insanları görüyorsunuz. Çamura bulanmış bir şekilde burada geziyorlar. Evet, şuradaki bayanları görüyorsunuz. Çamurun içine girmiş. Değişik bir çamuru var. Birazdan bakalım bu çamurdan ben de nasibimi alacağım. Sizlere en azından siz de buraya gelip gelmek isterseniz Burdur üzerinden Burdur Salda Gölü yazdığınızda navigasyonunuzda buraya gelip burayı keşfedebilirsiniz. Burası bu şekilde bir yer. Ama yalnız şu var. Şunu gördüm. Burada da su çekilmiş. Bakalım ben yüzebilirsem birazdan yüzeceğim burayla ilgili. Bakalım.
Şöyle size çamur banyosunu yakından göstereyim. Evet, çok suyun, çamurun bunun faydalı olduğunu söylüyorlar. Buraya gelip görmenizi, siz değerli abonelerimin buraya gelip gezmesini ve buranın suyuna girmesini tavsiye ederim. Güzel bir bölge. Bu kadar yolculuktan sonra Burdur Salda Gölü'nde es geçmeden gelip görmek istedim. Ben ilk defa geliyorum. Yani güzel olduğunu düşünüyorum. Buraya gelip buranın tadını çıkarabilirsiniz. Biraz daha şöyle göle yaklaşayım hatta. Gölün rengini. Evet, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu videoları izledikten sonra beğen tuşuna basıp yorumlarınızı siz değerli abonelerimin yorumlarını bekliyorum. Böyle bir yer. Salda Gölü. Şöyle size gene manzara eşliğinde baş başa bırakayım. Şöyle biraz suya yaklaşayım. Suyun rengi de bayağı bir şey. Evet, şöyle kıyıya kadar yanaştık. Şu anda burada yabancı turistleri çok görüyorum. Yabancı turistler de burayı keşfetmişler. Şu anda hatta Rusların olduğu konuşmalardan anladım. Rusların burada yoğun olduğunu görüyorum. Evet, buranın tadını çıkartmak için Ruslar da burayı keşfetmişler.
Salda Gölü güzellikleriyle sizi bekliyor.
Bluetooth mode.
Burdur Salda Gölü. Şimdi birazdan videomu sonlandırıp ben de bu Salda Gölü'nün tadını çıkaracağım.
FM mode. Line in. Bluetooth mode.
Burdur Salda'dan herkese sevgi ve saygılar dilerim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler. Çinliler bile, Japon Çinliler bile buranın tadını çıkarmış.
Kıyıdan kil alınması ve sahilin geliştirilmesi kesinlikle yasaktır. Burdur Valiliğin bir yazısı. Şöyle güneşten dolayı göremeyebilirsiniz. Şuradan şöyle sizlere göstereyim. Evet, ben de Burdur Salda Gölü'nün tadını çıkaracağım.